Sözlerim keskindir, can sıkar bazen. Laftan anlamayana sözüm yoktur zaten. İftara doğru döner semazen, önce konuşmayı öğren, yoksa takacağım anten. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında kardeşim One Man Squad yolumuzda. Yine bir grafiti şakası bölgesinde elimizde Scar ve S K S diyeceğim, S K S diyecektim. Az kalsın var ya, cümleyi anında bitirdim. Ooo, panayır var yeğenim. Nasılsın? Oo bak adama sıkıyor. Ayıp değil mi lan? Adamı düşürüyorsun. Bu arada onun killini alamadım ama canın sağ olsun yazarsanız çok makbule geçecek. Bu arada Baba Kron ayıp değil mi? Benim orada düşürdüğüm adamın elinden silah almaya çalışıyorsun. Merhabalar beyefendi, çok tatlısınız. Mermim bitti. Çok tatlı duruyordu lan. Nasıl kıyacağım bunlara deme. Öyle bir kıyıyorsun ki hocam. Adam çünkü sen tek kaldığın anda seni bitiriyor. Hocam yukarıda da birileri var ama ben yani şu anda ne tarafa salça olacağımı gerçekten bilemiyorum. Bunlar da hiç loot yapmamış. Yani sanırsın ki altı kişiyi düşürmedim. Bak oradan pompalıyla hala artistik. Merhabalar. E, siz, ayıp, vallahi ayıp. Bak burada ya benim kilimi çaldı orada ya bir şey yaptı. Yaptığınız çok büyük ayıp. Hocam bu açıdan gösterirsiniz diye düşündüm de. Ya illa yanınıza kadar mı geleyim ya? Açı bulup oradan sıkayım. Adam beni görmeden rahatlıkla ölsün diyorum. Hiç o tavırda bile değil herif. Hocam bu arada Baba Kron'un killini çaldırmadığımız tek kill olarak yorumlayalım mı? Ben iki kill çaldırdığımızdan eminim ama şu an çok yakalayamadım. Hala üst tarafta adamlar var ve işte aranan silah bulundu. Yani gerçekten S K S ile bunları yapan şimdi M yedi yüz altmış iki ile size neler yapmadı hocam. Şu tarafa doğru özelliğimi attım. Şunların da lootuna bakıp böyle rahat rahat takılalım istiyorum. Bugün montajı ben yapacağım. Böyle sizlerle derin derine de konuşmak istiyorum böyle yüz yüze. Çünkü e, genel olarak çoğu kişi herhalde hayattaki yaşadığımız zorlukları ya da bizim e, Instagram'dan falan takip etmediği için gözlemleyemiyor hayatımızı. Aynı bu arkadaş gibi tepeye çıkın. Bir de bir gözlemleyin kardeşim. Ondan sonra bazı konularda yadırgayın. Bana özellik atacak adam da daha anasının karnından doğmadı. Bak kaskım yok, bu cesaret fazla. Ama üzerinize geliyorum hocam. Bitmediniz ve kavga geçtiniz. Bu tarafta adam olma ihtimali yüksek. Selamünaleyküm. Burada mısın? Vallahi gördüm. Lan silahının namlusunun ucunu gördüm arkadaşının. Bu arada adam gerçekten görmemiştim. Diğer adammış gördüğümün umlusu da. Namlusun ucusu diyeceğine umlusu da dedim. Öyle bir cümle yok biliyor musun? Neyse şu yukarıya doğru çıkalım. Oğlum çok seviyorum One Man Squad takılmaya bak. Canlı yayınlarda bu kadar rahat olamıyorum. Çünkü insanlar izliyor falan ya da takım arkadaşları buluyor. One Man Squad benim için çok başka bir heyecan ya. Hocam Muhsin'i çektik. Skopları değiştirdik. Şöyle son bir tur atalım. Bir özellik daha yapıştıralım. Burada da birisi kill almış ama hani şu an nerededir, ne alemdedir bilemiyorum derken merhabalar. Nasılsınız beyefendi? İyi misiniz? Ama kaçmayın bak özelliği. Aha geldi. Kara kabus. Ben senin kabusların olurum. Geceleri yatak odalarına girerim. Hocam başka kimse gözükmüyor. Bu arkadaşı alıp yolumuza devam etmemiz lazım ve biraz muhabbet etmemiz lazım. Gerçekten özleştik. Hocam şöyle Skull'un çatısına doğru indim.
Burada adam olmasını o kadar ümit ederdim ki ama hep Toki'de takılıyorlar ve Toki'deki sesi de duydum. Yavaş yavaş yaklaşacağım ama çatıda da birisi var, aşağıda da birisi var derken hocam o sıktığım ne o adamın namlusunun ucu gözüküyor, adam yok piyasada. Gerçekten oyun e-spora uygun. Her türlü kabiliyeti açık ve şöyle popişko popişko yaklaşıyorum hocam. Çatıdakini görüyorum ama kime sıktığını Allah belanı vermesin, tek yedi. Sen de tek yemek ister misin? Ay! üç x kafayı görme ulan. Hocam Muhsin de yakışmaya başladı elime, farkında mısınız? Gün geçtikçe yemin ediyorum cerrahlaşıyorum bu silahla da. Şöyle yaklaşalım, bir özellik atalım adam var mı diye. Hocam bu arada da şu olaylardan bahsedeyim. Yani montajcı bir editör arkadaş tutmamdaki neden? Gerçekten son iki haftadır, üç haftadır haftada iki video, üç videoyu geçemiyoruz ve geceleri de uyuyamıyorum. E biliyorsunuz yirmi beş günlük daha bihterimiz. Daha çok kafası geri çıkıyor gibi. E, öyle olunca da mecburen sizlere videosuz bırakmamak adına böyle bir yol izleyelim dedik ve e, kar, montajı yapan kardeşim de gerçekten on sekiz yaşında doldurmasına dört ay olan genç, her videoya yedi sekiz saat uğraştığını bildiğim bir kardeşim. Zamanla her şey daha iyi olacaktır ama yani sizden de biraz özveri bekliyorum. Ay, ay bu uçuk çok yakıştı Muhsin'e. Hocam görüyor musun? Attığımı tuttuğumu vuruyorum yani. Bu bot da olsa bence güzel bir vuruştu. Hocam şansıma bir işaret fişeği var. Yani benim atlayıp çıktığım yerde. Zaten ben bir yeri ne zaman bıraksam orası değerlenir hocam. Şöyle bir özellik atarım, o işaret fişeğinin düşmesini izlemek size nasip olmadı ya. Gerçekten çok üzülüyorum. Bu arada kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Kimse de gözükmedi ama işaret fişeği düşüyor. Hocam bu sahipsiz değildir değil mi? Hocam vallahi tutuyor, kimse gelmiyor. Neredesiniz lan? Tepede desen değil. Aa, özellik attılar, seni gördüm. Seni gördüm, çok tatlısın. Seni gördüm. Bir saniye, arkamdan birisi sıkıyor. <laughs> Beyefendi merhabalar. Arkalı önlü mü seviyorsunuz? Fotokopi makinesi miyim lan ben? Yakınlaşıyorum size hocam. Ee, ilk önce önümdekini halledeceğim. Çünkü arkamdakini göremedim bile. Ee, özelliğim de yok ama böyle bir kör gözüyle gidiyorum. Tek düşündüğüm o da beni göremiyor derken Kübra ne yaptın? Yapma! Takım arkadaşlarını çağır. Şimdi bunun için hepsi gelir. O yüzden e, haksız kazanç kazanmayalım. Yani hepsinin üzerime çullanmasındansa bunu direkt bitirip sakin sakin hepsini öldürmeyi tercih ettim hocam. Çünkü oyunda bir kız düşüyorsa ortalık karışır. Seni gördüm. Ay! Ne yapıyorsun? Manyak adam. Muhsin lan bu. Hani o hiç kimsenin beğenmediği, benim de bok attığım silah. Hocam gerçekten bugün farklı duruyor benim elimde. Hemen şu işaret şeyine bakalım. Bu ikisini de tek ya da takımdı derken sen ne yapıyorsun burada? O, o ayak sesleri işte insanı hep bitiren, kemiren ayak sesleri bunlar. Hocam üstüme gelir misiniz? Özellik çekeceğim de üstüme birden gelir diye korkuyorum. E, mecburen şuraya özelliği atacağız hocam. Adam attı çünkü. Allah'ım şimdi beş saniyem var.
Geldi. Geldi. Olta geldi. Yapma Esat. Bu Kübra'nın öcünü almaya yemin etmiş gibi gelmedi mi üstüme? Ama olmaz kardeşim. Groza'mız varmış. Groza'yı alalım zaten. Muhsin'i bırakmak istemiyordum A W M olmadıkça. Şöyle hemen loot'umuzu yapıştırdık ve yolumuza devam edelim. Ne diyordum lan ben en son ha? Abi yani birazcık anlayış bekliyoruz kanal için sizden de. Gerçekten her şeyin en iyi gideceği yönde ilerlemesini istiyoruz. Yorumlarınızın hepsini dikkate alıyoruz. Like sayılarına bakıyoruz. Dediğim gibi onun dışında kaostan etkilenen insanlar da olabilir. Bunlarla ilgili de akşam bir canlı yayınımız olacak. Lütfen buna katılın. Bu kaosu da sonuçlandıralım. Ben çünkü gerçekten artık çocuğuma, bebeğime odaklanmak istiyorum. Karımı strese sokacak, kendimi gerecek şeyler yapmak istemiyorum. O akşam sekizdeki canlı yayına gelirseniz de acayip mutlu olurum. Hocam biraz kastı benim oyunum buralarda. Tehlike var mıdır acaba? O o kırmızı Toros spam. Aa, hareket ediyor. Ulan spam dediğimiz araç hareket ediyor. Merhabalar beyefendi. Burada dursam kapışma mıyız? Merhabalar. Çok tatlı tuttun. Ay vallahi tuttu. Gel bir daha gel. Bak bir daha gel ya. Kıvıl kıvıl. Heyecan yaptı bu, heyecan yaptı. Şu aradan vurmam yok mu peki aradan? Aradan almam yok mu lan? Şöyle bak gitti, açı gitti abi. Açı gitti ya. Abi açı olsa deneyecektim de vallahi açı gitti. Adam zaten hayatının şokunu yaşadı arabada yiyince. Neyse yakınlaşalım hocam, biz o adamı buluruz. Aha baba baba hala orada bak, hala gidememişler. Kesin diyor ki kit basmam lazım, kit basmam lazım. Sen sür, kit basmam lazım. Hocam kaç kişisiniz, galaba mıyız? Hocam bir araç sesi duyuyorum ama herhalde bunların sanki arkamdan bir araç sesi daha geliyor gibi gelirken çok tatlı kas gücü var, gördünüz mü? Kas gücü olunca şimdi Muhsin'le işimizin zorlaşacağını anladınız siz de. E, merhaba beyefendi, fight'ımız yok mu birlikte? Aa evet. Kayanın arkasında bir kafa görüyorum. Orada bir adam görüyorum. Hocam önce kim gelmek ister? Bak ben fightlayacağım. Ay kafanı gördüm, yapma. Kaskın hiç olmasa var ya şu an. Abi kaldır. Abi kaldır seyfim. Abi kaldır seyfimi duymuştunuz hocam. İki kişiler herhalde. Daha fazlasını göremedim ama şu an pushlamaya da çok müsait değil gibi ya. Hocam arka tarafa geri geçiyorum. Ya bu şekilde olmayacağına inandım. Bak özellik mi özellik atıyorlar. Benim böyle farklı bir pozisyondan bunlara gitmem lazım. Yoksa akşama kadar göstermeden bekleyecekler. Ya kim uğraş? Bak şimdi sıkar. Delikanlıyı gördün mü nasıl sıkıyor? Abi diyor sen diyor araçtasın diyor. Biz diyor seni her türlü diyor kekleriz diyor. Ha. Aa ne güzel. Hangi silah ulan? Sesini ayırt edemedim. Hocam bu ne silah ya? Bizon mu lan bu, ne bu? Yok yok, değişik bir silahla sıkıyor. Bir susturucu olunca silahları tanıyamıyorum derken sen bu arada Groza spreyimi yedin. Çok güzeldi Fadıl. Fadıl diyelim mi? Jet Fadıl. Merhaba, nereye gidiyorsun? Arkadaşın ay! Hocam Groza'da Holo'ya bir yakışı yok ki. Vallahi billahi ben e, hayatımda böyle bir kötü anı yaşamalarını istemezdim ama yani hiçbir şansları kalmadı. Hemen şöyle lootlarına bakalım hızlıca kardeşim. Loot hala ihtiyacımız var. Yok değil, işaret şey atmış bunlar. Ay Sen bana A W M mi getirdin? Zilli. Hocam adamlarda kas güç vardı, her şey vardı. Gelin görün ki Muhsinli adama karşı koyamadılar. Bu arada bunda da Groza varmış hocam. Yani o sıktığı Groza'ymış. Niye sesini ayırt edemedim kendi silah olmasına rağmen. Hocam Pochinki'ye döndüm ama yani yine farkındaysanız bütün map'i tavaf ediyorum, seni gördüm. Lan seni gördüm. Bak bir şey söyleyeyim mi? Şu gerçekten internetimizin kötü olması oyunculuğumuzu geliştirdi abi. Oyun kastığı anda anlıyoruz ki adam var. Yani hangi ülkede böyle bir oyunculuk var abi ya? Bilgisayar kastı adam var. Selamünaleyküm. Aa göremedim ama ben nereden sıkıyorsunuz? Aracımı patlatmayın. Araçsız ben adam nasıl bulacağım? Hocam hiçbir şekilde göremiyorum. Adam ha babam sıkıyor, ha babam sıkıyor. Aşağıdakini gördüm. Sen çok güzel tuttun. Abo. Akabi. Akabir geliyorum üstünüze doğru. Arkadaşını gerçekten göremedim ama çatılardan sıkıyor olabilir. Bir evin penceresinden olabilir. E şu an ben açıktayım ama onlar asla değil. Sis attı. Sis attıysa kaldırmaya gelecektir. Seviyorum bu sis atan delikanlıları. Şöyle bir özellik atalım. Gerçi sise yetişmez ama yine de gösterir diye düşünüyorum adamları. Şöyle de bir bomba atalım hocam. Namımız yürüsün. Oo, oradalarmış. Bombaya devam, bombaya devam, bombaya devam. Bak kaçıyorlar bak. Bak birbirlerini kaldırdılar, nasıl kaçıyorlar görüyor musun? Ya hocam ben de böyle fight'ı uzatmayı çok seviyorum. Beni tanıyorsun. Videolar uzun olmadığı zaman çünkü sövüldüğü için bana e, uzatırım ben her türlü. Hocam seni şöyle azıcık görüyorum ama bir body yedin. Kafanı vurmam imkansız oradan. Zaten kafan gözükmüyordu. Sırt çantasını bile vurmuş olabilir. Sen çok tat... Ay yine aynı adam ya. Adam ikidir gösteriyor, ikidir derbeder oldu, derbeder. Hocam bu sefer de kaldırmaya gidecek misiniz arkadaşınız? Bakın iki tane bombam var. İki bomba size her türlü iş yapar diye düşünüyorum. Baba baba sağa geçiyor sürünerek bak. Hocam sürünerek sağa geçiyor. Tut bombayı. Bak bombam bitti sanıp da sakın rahatlama. Bombam bitti de molotof var. Şu molotofu şöyle tam üstünüze doğru bir atayım da. Yangınlar içinde ölmeniz yok mu yangınlar? Bak o da bomba atıyor. Ay yanma! Yandı! Ay vallahi öbürü de yanacak galiba. Yanma! Ay! Hocam yirmi iki böyle mi gelmeliydi ya? Izdırap içinde mi gelmeliydi? Cehennem ateşinde mi yanmalıydı insanlar? Hocam mübarek Ramazan ayında alevler içinde yakmak filan. Hiç hoş mu? Hocam şuradaki jipe geçiyorum. Lootlarına hiç bakmayacağım artık. Loot'a ihtiyacım yok gerçekten. Red Zone'dan da hemen çıkmak istiyorum. Devam edelim yolumuza. Hocam burada bir airdrop var ama kimseyi göremiyorum airdrop'un etrafında. Aa, merhabalar. Hocam tatam tatam yapmak isterim. Tatam. Oradaki bir araç var ama o araç galiba spam hocam ya. Buradaki adamlar var sadece. Şöyle götüm götüm yaklaşalım. Merhaba, nereye gidiyorsunuz? Beyefendi nereye gidiyorsunuz? Sırtınızdan yediniz. Sağ yanımdan kurşun yemiş. Baba baba birisi daha geldi, gördünüz mü soldan? Hepsini halledeceğiz hocam. Şöyle farklı bir kavra geçelim. Çünkü bunlar büyük ihtimalle bu tarafa doğru geçmeye çalışıyordu. Şunu bulursam daha can basmadan öyle bir lokum olacak ki. Lan nereye kaçtın? Nereye kaçtın? Hocam buraya bir yere yattığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Allah! Allah dur! Dur! Dur kardeş dur! Dur yapma yapma yapma.
Şimdi bu benim canımı acıttı. Yani ne yalan söyleyeyim, bu yaptığın olay e, beni biraz tedirgin etti. Şu an koltuk altlarımdaki ter bezlerim dışarıya sıvı salgılıyorsa senin yüzünden ahlaksız insan. Şöyle hocam e, canımı da doldurduktan sonra bir özellik atalım. E, İkiden de fazla olabilirler. Bir konum değiştirelim. Yani aynı konumda kalıp kendimizi keklik yapmayı da sevmiyorum. Şöyle ilk geldiğim tarafa döneceğim. Gerçekten hayat çok adaletsiz ya. Şimdi o taraftan geliyorsun, geri dönüyorsun o tarafa. Bu arada attığım özelliği asla vurmadı. Geri çıkma olasılıkları yüksek. Yani evde olabilirler. A W M'm var abi, uzaktan kapışacağım. Yakına girmek mantıklı değil kalabalık olan bir ekibe ve yine sıkıyorlar. Ya siz var ya beni delirttiniz ha. Lan ben arabama sıkmayın demiyor muyum arabama? Bekle, reload'daymış A W M. Sıkmayın demiyor muyum arabama ha? Arabamı sıkarsanız nasıl bulacağım adamları derken A W M'nin mermisi nasıl biter? Tut bakayım. Ay! Sıkamadım. Şu an çok gerildim. Birbirinizi kaldırmayın. Aa gösteriyor. Lan sen kimsin bana gösteriyorsun? Ah. Hocam bir an gerçekten birbirlerini kaldıracaklar, puşlatmayacaklar, uzayacak diye o kadar canım sıkıldı ki. Tek üzüldüğüm şey şu arabam ya. Şuradaki kırmızı... Aa bir tane airdrop'un oraya sis atmışlar hocam. Arabayla gitsem. Aa vallahi hareket ediyor. Tut lan şunu tut. Geliyor. Yapma. Kaç kişi olduklarını bile göremiyorum. Adam bir kişi görüyor. Diğerleri ya renderlanmıyor ya gözükmüyor. Hocam buradayım lan, tekim tekim. Hocam üç verse zaten bana her türlü dönmeleri lazım. Sonuncu adam benim. Nereye gidiyorsun? Lan orada bir yer yok ki, gel buraya. Vallahi billahi adam gitti. Puh. Gitme lan. Lan gitme. Hocam bozuk araçla şu aracı almak için buraya kadar geldim. Bence çok büyük risk aldım. O tarafa da bir airdrop düşüyor ama bence onların tek derdi alana girmek ve bir konum alıp benimle öyle savaşmaktı. Ben yine böyle ortadan bodoslama devam edeceğim. Hocam bu taraftaki evin orada bir jip durmuş. Onlar olabilir. Yalnız şu airdrop'un et... Aa merhabalar beyefendi. Aa merhabalar ulan. Ulan ya evin oradalar sandım, buraya durmuşlar. Bekle, en az iki gördüm hocam bu arada. Merhabalar, nasılsınız? Sprey ister misiniz? Çok güzel biraz aldığınız sprey. Arkadaki daha delikanlı. Arkadaki diyor ki açıktayım. Hadi gel. Gel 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 gel. Artist gelsene. Ne oldu? Ben de high ground'ı... High ground değil bu. Cover'a geçince sen artistlenen mi? Ay A W M hocam gerçekten adaletsiz. Bomba. Güzel bomba. Ben ne diyorum sabahtan beri? Aracıma sıkıldığı zaman sinirleniyorum diyorum. Adam hiç oralı bile değil. Şu özelliği atalım hocam. Ne olur ne olmaz bombalar geliyor çünkü ama e, bu cover bana yeter. Birbirini kaldırmak yerine e, bana bomba atıyorsa da büyük ihtimalle üç kişiler diğeri kaldırıyor gibi geldi. E, çünkü bu rahatlık fazla hocam. E, bu arada diğeri gözükmedi. E, şimdi kafalar karıştı.
Vallahi şu an iki kişi gözüküyorlar ama cesaretli iki kişi. Sen yine body'yi tuttun. Aynı adam body'yi tuttu gibi geliyor. Aa, diğer adam ölsün diye bıraktı resmen. Ben hayatta böyle bir takım arkadaşlığı görmedim. Ben de diyorum ki herhalde kaldırdığı sıkıyor bana. Adam arkadaşını kaldırmadı, benimle fight yapma derdinde. Şu medkit'i dönelim hocam. Bu cana medkit dönülmez dediğinizi duyar gibiyim ama son iki kişi başka bir yerden adam sıkıp tek atabilir kas gücüm olsa da. Yani A W M'si olmayan adam tek atmasın diye medkit'i bastım. Ağrı kesicinin canımı doldurmasını beklemedim. Ya artık çıksan da kapışsak be kardeşim. O delikanlılığından eser yok. Bari arkadaşını tutaydın. Hocam hala bana molotof filan atıyor göstermeden. Yani gerçekten bunun neresi delikanlılık ben hiçbir şekilde anlamıyorum. O molotofu attığına göre büyük ihtimalle bombası yok. Ama kapışacak yüreği de yok. Bak özellik attı. Lan ben bunu patlatırım sen. Aa, bana sıktın. Bana sıkmamalıydın. Ben... Hocam adam biraz fazla hızlı ya. Yani gerçekten e, sıkışları falan çok seri yapıyor. Gel kaliteli bir oyuncu. Yani hemen de bok atmayalım. Şöyle bir görsem indireceğim de. Aslında hocam şu ağrı kesiciyi de basalım. Dediğim gibi son adamı göremediğim için çok riske atmak istemiyorum. Oyun çok güzel, boka gitmesin yeğenim. Şöyle e, ona doğru bir özellik atacağım hocam. Artık biz de özellikle oynarsak daha avantajlı. Belki özelliğe sıkarken ben de onu indirme fırsatı bulurum diye düşünüyorum. Evet seni gördüm. Hadi artık hareket et. Oo, hocam çok hızlı hareket ediyor. Çok hızlı hareket ediyor. Gel lan gel. Al! Al sana hızlı hareket etmek. Alırım o kafanı. Oo hocam adam beni bir korkuttu. Ne kadar hızlı hareket ediyordu. Saliselerle vurdum. Geliş yolunu hesaplayıp vurdum ama biraz tuhaf bir oyuncuydu. Yani belki de bizim pingimiz vardı bilemiyorum ama ping de gözükmüyordu. Bayağı korkuttu beni. Alana girelim hocam. Son bir adam karşımızda. Geliyor. Video geliyor. yirmi beş yıl geliyor. Şöyle çalıların arasından geçiyorum ama hiçbir cover'ım yok. Yani bayağı dikkatli olmamız lazım. Evde birileri olabilir. Önümde birileri olabilir. Çok dik... Aha vallahi sıktı. Hocam nereden sıktı? Vallahi anlamadım. Bir kit döneceğim. Hocam alanda adam beni buradan sokmazsa sıçtık. elli beş saniyede bu adamı bitirmem lazım. Yoksa gerçekten bitmiş bu iş. Enerjiyi de yapalım. Boost'umuzu fullleyelim hocam. Ne kadar uzun sürer fight. Yatmak zorunda mı kalırız bilmiyoruz çünkü. Bir görsem bir görsem işler çok kolaylaşacak da göremiyorum. Bir şekilde de pushlamam lazım ona çünkü alan dışıyım. Hocam ya şu tarafa doğru bir sis atıp oradan yardıra yardıra girmeye çalışsam mı alana acaba? Şu tarafa da bir özellik attım. Eğer yakında yatıyorsa her şekilde avantajlı oluruz. Şöyle sisi cover gibi kullanarak yakınlaşmaya çalışacağım. Bu arada özellik patladı, yakında değil. Daha o balyaların arkasında mı acaba? Şu an hala göremiyorum. Hocam vallahi bu çapta değilse en arkadaki balyalardan sıkmıştır. Yani şimdi sisim de kalmadı başka. Nasıl bir yol izleyip ilerlemem gerektiğini bilemiyorum. Bir gösterse her şey çok basit olacak. Kulübede olabilir diye düşünüyorum ama kulübeden de o sprey çok atılmaz gibi. Birazcık da uzaktan geldi bana mesafe. Yani alana her türlü girerim ama şu saatten sonra onu görüp öyle girmek istiyorum. Yani en azından... Aa bir saniye dur.
Hocam o balyaların arkasında ya. Çok uzaktan geliyor ses. Şöyle yakınlaşalım. Alana artık girmemiz lazım. Kendini açık etmesi lazım. A W M mermimizin kalmaması gerçekten çok üzücü. E, bu yüzden de daha dikkatli, daha yakın oynamam lazım. Alanla giriyorum. Hadi Allah bismillah yaparsın bana. Sen ne killer öldün? Abin ne bedeller ödedi bu zamana gelebilmek için? Kimler öldürdü? Sona kalmış bir pusucu mu seni bitirecek? Sıkma, sıkma. Nereden sıkıyorsun? Bana da göster. Hocam nereden sıktığını hala anlayamıyorum. Bak çok açıktayım. Nereden sıktığını anlasam yine fight diyeceğim ama adamın nereden sıktığını anlayamıyorum. Şu aa gördüm. Seni gördüm. Sen bittin artık. Senin bana karşı hiçbir şey yapacağın yok. Yakınlaşıyorum. Geliyorum üstüne. Artık senin yerini biliyorum. Artık senin her şeyini biliyorum. Seni tanıyorum. Yes! Barış bra! yirmi beş kill kardeş. Tabii ki One Man Squad. Seni tanıyorum. Tam üç bin yedi yüz kırk altı hasarla gerçekten çok iyi, çok zor bir oyundu. Dediğim gibi like atıp abone olmayı, Instagram'dan takip edip akşamki canlı yayına gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.